Öz Altın Bilişim'den herkese merhabalar. Bugün iPhone altı ön cam değişimi yapacağız. Ee, ön cam değişimleri çok merak ediliyor. Bunların nasıl yapıldığını, yapılırken neler kullanıldığını ve hangi tekniklere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili ee, çok merak konusu yani bu. Bununla ilgili bir e, rehber video hazırlıyoruz. E, lazım olan malzemeler, e, öncelikle tabii ki bir kırık bir ekranımız. E, görüntü ve dokunmatiğin sağlam olduğunu bildiğimiz bir ekran. Onun haricinde takacağımız ön cam, e, normalde siyah ön cam takılması gerekiyor ama e, biz bu ekranı beyaz bir cihazda kullanacağımız için beyaz ön cam takacağız. Bu ekran kalıbı e, ön cam ve iç ekranı birbirine hizalı şekilde takabilmek için. Bu da e, ön camdan ayrılmış ekranın üzerinde kalan eski okayı temizlemek için, e, ekranı zarar vermemek için kullandığımız bir e, sünger. Şimdi gelin ön camımızı bir ekrandan ayıralım. Daha sonrasında da yeni ön camımızı hizalayıp takalım. Ekranı düzgün bir şekilde doksan dereceye ayarladığımız e, bu ısıtıcıya yerleştiriyoruz ve vakumunu çalıştıracağız. Çıtayı kırık ön camdan ayırmamız gerekiyor. Bunun için biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Şimdi falçatayla e, şu çıtanın kenarlarını almamız gerekecek. Orayı kesmem gerekiyor ki düzgün bir şekilde çıksın. Yoksa ekrana zarar verebiliriz bu şekilde olursa. Burası için buna pek lüzum yok. Dikkatli bir şekilde aşağı doğru bastırarak ekran ve ön camın arasına giriyoruz. Ve yavaş yavaş zorlamadan aradaki yapışkanı kesiyoruz. iPhone'larda olan kronik sarılık e, problemini de ön cam değişimi yaparak giderebiliyorsunuz.
Şimdi bu okanın e, temizlenmesi gerekiyor. Bu aşama çok uzun süreceği için e, ve çok eğlenceli bir aşama olmadığı için biz bunu temizledikten sonra ön camı hizalarken ve basarken tekrar sizlere göstereceğiz. Ekranımızı temizledik. Bu şekilde oturtturduktan sonra bunun altında bir delik var. Oradan ortasına baskı uygulayıp şu orta kısmının yapışmasını sağlıyoruz. Daha sonra kalıba oturtturup bunu makineye gönderiyoruz. Ön camımızı bastık. Ee, şu an ekranımız makineden çıktı. Gayet güzel bir şekilde olmuş. Şimdi bunun denemesini yapacağız. Elimde bir tane iPhone altı e, test anakartı var. Ekranı buna takacağım. Bir deneme yapacağım.